Yani ister istemez kanalımıza yükseklikte ee, Komodo Adası'nın ikinci bölümü karşısında var. Hemen videomuza geçelim. Evet, Yağız uzun zamandır video atmıyordu ve şu an daha sık video atmaya başladı. Öncelikle iki bölüm arasında kısaca ne yaptığımı anlatayım. Biraz etrafı ışıklandırdım. Bakın meşale falan var. Orada burada bir oda vardı. Bu odayı direkt bu büyük odaya kattım. Buraya daha ne yapacağım bilmiyorum. Ee, burada pek bir değişiklik yok. Tuvalet normal duruyor. Ee, ondan sonra iki tane şöyle mermimiz var. Onları da buradan buldum. Şöyle kapatalım. Ha, buraya bir tane kapı yaptım. Söylemeyi unutmayayım. Buraya şöyle bir düzen çektim gördüğünüz gibi. Burada baya böyle kutu var. Şalkı kutusu. İki tane şöyle çantam var. Burada demirlerdir, memirlerdir falan var. Evet, bu bölüm çok fazla şey yapmayı planlıyorum. Ee, ilk öncelikle şey yapacağız. Ne onun adı? Ee, biraz etrafı gezeceğiz. Çünkü e, malzeme gerek. Bu arada e, yapımcı şey demiş. Bana dememiş daha doğrusu. Hani biz geçen bölüm iki tane silah bulduk yani. Belki siz sadece tek başınıza diye arkadaşlarınızla oynuyorsunuz falan diye düşünmüş. Onu da indirdiğim yerden gördüm. Suzan benim peşimi bırakırsa iyi olacak. Bu arada bu zombi tekstürünü ben ekledim. Yani zombilerin dış görünüşünü ben ekledim. Normalde böyle burada zaten gerekecek bir şey gerekli. Şuraya bir bakalım. Bakın etrafa bakarsan zaten tek bu bura böyle sarılı ev sadece bizimki. Aa dur lan, şurada sera var. Severiz. Yemek. Ee, çiftlik yapmayı planlıyorum kısa zamanda. Hatta biraz şuradan karpuz alalım. Yanımızda bulunsun. Şundan da alalım. Hatta direkt şunu alalım. Bu zombi hala geliyor mu? Görmüyorum. Bilmiyorum. Görmüyorum da. Burada harita çok güzel. Ee, altı like geldi ama ben yine dedim yani bir like'dan ne olur maksimum. Maksimum ne olabilir bir like'dan de, diye düşündüm. Ve uuu süt var. Daha süt ne işime yarayacak ki? Patates var, kurabiye var, patates, patates diyorum, havuç var. Mermi var mıdır ki? İki tane mermim var da. Tam yeter de yeter de yani şey. Bulunsun elimize. Uuu balta. Alırım bir dal. Uuu demir alırım. Uuu daha fazla demir.
Çapa. Elmas hem de. Arkadaşlar yani gerçekten bu kadar elmasla ilgili bu kadar no yani bula bula elmastan yapılacak bir tek bu mu buldunuz yani? Onca elmastan yapılacak şey. Aa bak zombi orada. Şşt, baksana kardeş. Düztepe nerede biliyor musun ya? Düztepe. Düztepe diyorum. Gel sen şuraya atayım hatta. Atamadım. Tüh. Bakın bu arada şu zırhları bulmuştuk hatırlıyorsunuz geçen. Bunu daha çok koruyor. Hatta belki zombilerden topladığımız eşyaları da bir köşeye belki koyarız. Yani bir şeyler yaparız şu an. Serinin ne kadar devam edeceğiniz, ne kadar seveceğinize bağlı. Orada mod da var. Taramalı da var. Bayağı şey var yani. Buradan nasıl geçeceğim şimdi? Bu taraftan geçeyim. Köprü kırılmış zaten. Düşme. Yanarız. Hatta dur bak şurada yat mat bir şeyler var. Merak ettim. Bu evleri illaki ben bölüm arası gezerim yani. O kadar önemli şeyler almıyorum. Veya bakmıyorum. Yani ne de olsa bu evler her yerde var. Bir bakayım bak burada araba ters dönmüş. Bir şeyler yaşanmış burada ama. Kurabiye ve kapı var. Kapıyı ne yapacaksın? Niye kapı var bir de? Çok garip. Acıkmışım lan, yemek yiyeyim. Yat var. Yat dedin yattım. Çok komik. Çok komik espri. Bakıyorum. Nereden gidiliyor ki? Ay kafama tüküreyim. Oha! Bir dakika dur. Oraya da gideceğim. Burada bir şey yok. Normal yat. Yat dedin yat, tamam yeter. Dağıtıcı var. Şura ne? Oha, yat var. Hayır bu daha büyük bir. Bu gemi direkt. Burayı merak ettim, gitmek istiyorum. Hatta bak şurada burada bir şeyler var ha. Boş değil yani denizlerde. Burada boğulmuş falan zombi var mıdır başka? Oha görüyor musunuz? Bayağı batmış. Hatta şu deniz feneri var büyük ihtimal. Düşünsene deniz fenerine yerleşiyor. Ne güzel olur. Ki yok ya, ben büyük ihtimal o bulduğumuz yerden ayrılacağım pek düşünmüyorum. Ya belki sonradan düşünürüm kendi evimi yapayım diye. Belki. O da yani çok belki. Buraya nereden giriliyor? Burada zombi yoktur ha. Su olan yerde nasıl zombi olsun? Ama buranın girişi ne? Girişi nerede? Şuradan girebilirim. Hmm.
Selamünaleyküm. Aynen, her yer suya çökmüş. Bak işte bu haritanın busunu seviyorum. Her şeyi çok güzel anlatıyorlar, özetliyorlar. Yani gerçekten gemi batmış burada. Son yolculuklarına uğram, uğra, uğ, uğurlanmışlar. Söyleyemedim ya. Hiç kimse de yok koskocaman yerde. Suya girmeyeceğim şimdi. Belki güzel bir şey bulurum. Zombi mi lan? Değil. Çiçek. Çiçekten korktum ya. Ben buradan sonra su altlarına falan biraz daha inerim. Şu köprüden mi geçmek istiyorum? Ben nereden geldim lan? Ha şuradan geldim. Dur bir şuranın üst katı varmış. Bir bak bak. Bakamıyorum bir dakika. Heh. Şu an su altına inmek işte mantıklı gelmiyor bana açıkçası. Sıradaki bölümlerde büyük ihtimalle illaki inerim yani. O kadar da değil. Heh. Burada bir şeyler vardır. Nedir? Bura vallahi boş. Yani ne için yaptınız bunu? Da bakın burada deniz feneri var. Deniz feneri. Deniz. Deniz üstü köp. Neyse şarkı söylemeyeceğim. Hatta şu, neyse dur köprüye bakalım. Sonra oralara bakarız illaki. Ya ben bu serinin bayağı da aslında uzun süreceğini düşünerek başladım. Çünkü harita bir çok büyük. Yani zaten kasmasından da belli oluyor yani. Sırf bu yüzden hala yanımda buz taşıyorum. Ya bir insan yanında neden buz taşır? Hala kıştayız ve hala ben buz kullanmak zorundayım. Tam hadi yazda ısınıyordu. Ya yazda oynamasam bile ısınıyordu yani o başlı başına bir kural ki. Aslında hiç köprüden geçmemiz de kalmadı. Bakın buradan direkt geçtim. Yunuslar teşekkür ederim yani getirdiğiniz için ama yeter. Yeterli yani, tamam mı? Tamam mı? Tamam gideyim. Görüşürüz Yunuslar. Bu tankta illa bir şey vardır. Düşünsenize pompalı çıkıyormuş. Mermi çıksa yeter biliyor musunuz? Bir dakika. Almadım. Niye almadım hakikaten açıp da? Army not. Asker not. Zincir zırh istemiyorum. Ya büyük ihtimal bizim sınıftan arkadaşlar falan gelir mi diye düşünüyorum. Düşünmüyorum pek yani. Barut. Barut alsam mı ya? Alayım alayım. Barut barut. Çalışıyor mu bu? Bir dakika. Tüh. Bitmiş. Şunun içinde ne var?
He, tamam, gereksiz. Deniz üstü köpürür. Ben inanmam. Niye inanayım da zaten. Deniz üstü köpürür nereden geliyor? Demişler deniz üstü köpürürmüş mi demişler. Niye ki de bir şeyler oluyor ya. Şarj cihazını çıkardım alt üstü. Buna nereye gidiyor ve niye bu kadar oyun kasmaya başladı? Bir şey vardı diye bakıyorum, her zaman çöp çıkıyor. Oha. Oyun gitti. Vallahi oyun gitti. Geldi. Niye kasıyor bu kadar? O şey mi var acaba? Oo. Oo, ne olmuş buraya? Anlamadım da. Ha şey şey tamam. Sular yükselmiş, deniz yükselmiş. Deniz karaya karışmış. Kara da denize karışmış. Deniz kim, kara kim? Yo, bakın deniz baya karaya karışmış. Yani direkt bu adaya karışmış. Vay anasını. Burada bir yer var. Burada biz Army notu okuyacaktım. Bir dakika, ben mükemmel çevirilerimle okuyacağım şimdi size. We lost control of hospital. It's overrun by undead. We are setting up the new priority around the city. There's a lot under the alive city, whatever they are, dead or alive. Diyor ki ee, ki akşam oluyor şu an. İşte kontrolü kaybettik hastanede. Canlı veya öyle bir şeyler de. Çimen ödümü kopardın. Köpek. Burada burası çok karanlık. Girsek mi girmesek mi? Gereksiz karanlık hem de. Bu ne? Düşmek düşmek. Ki akşam ya, şu an pek bir problem olacağını düşünüyorum. Ofis tamam lan, çık. Lan çık. Tamam. Güzel. Zombi mombi var mı burada? Vallahi olursa sıkarım. Bakayım. Aa, değilmiş. Hiçbir şey göremiyorsunuz büyük ihtimal şu an. Dur bir ayarlardan ışığı açayım. Size daha iyi görürsünüz. Ben de daha iyi görürüm. Video parlaklık zaten yüzmüş. Görüyorsunuz büyük ihtimal. Da ben daha iyi düşünmek amacıyla söyledim. Deniz. Tamam yeter, söylemeyeceğim. Burada da bir şey yok. Kurabiye almayacağım. Zaten evde yeterince yemek var. Bir üstüne bir şeyler de yapmak istiyorum yani. Tuvalet burada. Bu da tuvalet yani. Niye tuvalet var? Buraya ne anlamadım. Şebeke mi? Ne yani? Ofis yazıyor. Şu kapıda ne yazıyordu peki? Peki kapıya çıkmasak mı?
Anlamadım. Water diyor. Suyla alakalı bir şey diyor ama. Oğlum kaput düğmesi nerede? Oğlum çekil lan. Peki bunlar ne? Bilmiyorum. Su ama pervane bir şey var. Suyla ilgili bir şey ama anlamadım. Kanalizasyon falan diyeceğim de saçma olacak, hiç söylemeyeyim. Hay kafama tüküreyim, suya düştüm. Öleceğim. Hayır. Hayır. Ölme, ölmek istemiyorum. Oğlum hakikaten ölüyorum lan şaka maka. Oğlum üstüne, üstüne blok yok mu? T N T ile çıkayım. Çıkartın beni. T N T görüşmek üzere. Ne hakikaten buralar? Bomboş yer bura. Bura nereye gidiyor? Evet bura kanalizasyon da. Buralar ne? Anlamsız. Bunlar bir yere gidiyor. Umurumda değil açıkçası. Açıkçası bakın yani. İnşallah zombi yok. Vallahi güzel aslında, hiç zombi olmaması. Tertemiz yer. Evet bak. İlk bölüm okuduğumuz şeyde ne diyor ipucunda? Bazı yerlerde zombiler daha az sayıdadır. Orada kamp kurabilirsin. Vay anasını, gerçekten bilgi doğru çıktı. Ki doğru çıkmalıydı da zaten. Nereden geliyor lan o ses? Bura garaj. Oğlum. Ateş sesi ha. Bir şey yanıyor mu? Ya ne oluyor? Şu an mesela o ses nereden geliyor? Hiç hoş edici bir ses değil açıkçası. Burada merdivenler var. Merdiven. He, okey. Bura ne peki abi? Bak ödümü kopardın ha senin yüzünden. Ödüm koptu. Hmm. Eleman yazmıştı sanırım. Bazı yerlerde birileri hayatta kalmaya falan çalışmıştı, ölmüş hepsi. Vay yazık ya. Herkes ölmüş. Yazık. Alçı mı bunlar? Bu ses nereden geldi lan?
Oyundan değil bu arada. Gerçek hayattan bahsediyor. Her neyse. Zombi yoksa iyi. Oğlum. Ha tamam, aşağıdan geliyormuş. Oğlum böyle gıcırtı ses çıktı. Çünkü böyle bir gıcır diyor gibi. Değişe de bak, benim değişte bir garip. Gıcır. Dedim nereden geliyor ses, ama tam böyle gıcır yani, tam gıcır diyor. Oğlum. Şunu kırsam mı alttaki, korkuyorum. Evde de tek başımayım. Aa, helikopter. Bak helikopter görmek güzel. Helikopterde kesin silah vardır, evet. Kesin helikoptere gitmeliyiz. Ve buralar bayağı boş ya, gereksiz. Ki hiçbir şekilde şunlardan düzgün bir şey çıkaramadım şu arabalardan. Maksimum sanırım bir kere mermi çıkarabilmiştim, o kadar. Ya ben zaten bu haritayı az çok biliyorum. Ama az çok. Ya şöyle bir pompalı bulacağız millete. Ki şu an uzun zamandır zombi görmüyorum. Çok sessiz etraf şu an. Fena sessiz hem de. Korkutucu bir sessizlik var. Ne bileyim, zombi mombi yok. Burada var mı belki lan? Zombi özel ne olur lan zombi. Ama zombiler gerçekten çok zor olabiliyor bazen. Aa, zombi dedik, zombi geldi ya bakalım. Bunlar da ama şehirleşmiş zombiler gördüğünüz gibi. Sıkamıyorum ki de ben. Evet, mermim bitti. Bir dakika zombi beyefendi. İki dakika bekleyebilir misiniz? Eleman dibine girdi, yaz bir şeyler yap. Sakin olun. Sakin. Oğlum bak, pompalı olsaydı görecek miyiz hepimiz ha. Zaten düzgün de yürüyemiyorum. Yürümek değil ki yüzmeye çalışıyor gibi ama. Yürüyerek. Çok garip. Bu ne? Ambulans mı? Değil. Abi bakın şurada da bir ışık yanıyor ama anlayamadım. Gelin lan buraya. Sıkıyorsa buraya gelin. Sıkıyorsa buraya gelin. Sıkıyorsa ha. Böyle çok garip hani filmlerde falan olur hani böyle bir şeyin tepesine çıkarlar. Şak şak diye vururlar. Zombiler. Bilmiyorum nereden aklıma geldiyse artık. Aa, polis yazıyor lan. Bir dakika dur, oraya gideceğim. Ben şuraları biraz gezmek istiyorum. Şehir bu arada bayağı iyi tasarlanmış yani. Şey manasında. Gerçekçilik yani, ne bileyim yıllar geçmiş de bu su buraya kalkmış, bir şeyler olmuş aman. Yani.
İyi bak, buralar biraz daha temiz yani. Zombiler hiç yok neredeyse yani. Ne oldu? What the f- Evet. Ne oldu lan? Evet arkadaşlar, hayırlı olsun, oyun kapanmış. Geri açtım Allah'tan. Evet, oyun atmış ama hiç görmek istemedim şeyler görmekten. Şurada bir tane mızraklı zombi var. Hiç ona karışmadan yoluma devam etmek istiyorum ve yine oyun gitti. Abi oyun ne istiyorsun benden ya? Bak abi, görüyor musunuz? Mızraklı zombi ama göstereyim. <gasps> Hayır. Küfür etmeyeceğim, küfür etmeyeceğim, küfür etmeyeceğim, küfür etmeyeceğim. Gel gel. Gel gel. Gel buraya. Oha, tamam tamam. Bak işte. En korktuğum ş- gel lan buraya, mızrağını bana ver. Mızrak lazım bana. Oradan buraya atabilir mi? İyi öldürdüm. Çıktı mı? Çıkmamış be. Diyecektim. Allah'ıma çıktı diyecektim. Çıktı, çıkmış olsa. Bak abi, tam buraya geldim, oyun gitti. Yani yaşadım onu önceden de. Videoda. Oha! Bir dakika. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Pompalı. Bir dakika abi. Sonunda pompalı da bulduk be. No gas, stay away. Gaz yok. Yani benzin yok anlamında. Uzakta durun. Burada zombilerden kaçınmak için falan yapmışlar. Abi bu arada pompalı bulduk. Şaka falan mı ya? Bu pompalı bulduk. Hem de boş. Çok yakından bir zombi sesi geliyor. Güzel. Fena iyi yani. A, what? Oyun hatanı. Nerede lan? Allah Allah, birden elime bunlar gelmiş. Vallahi ben bilmiyorum, oyun hatasıydı. Ya da mod hatası, bilmiyorum. Oğlum lan doldur sen artık şunu be. Oyun bir de kastığı için sesler de şey geliyor. Burada ne var bu arada?
Geç. Zümrüt mümrüt. Gaz yok, dışarıda durun. Gaz dedim de yani şey benzin anlamında. Bu arada bir saat pompalı pompalı dedim. Vallahi pompalı çıktı. Yemin billahi derim onu oraya koymadım. Pompalı buradan buldum ben. Nereden buldum onu? Şundan buldum, bilmiyorum. Şuraya bir çıkalım. Bura neymiş? Şura ne asıl? Kiliseye benziyor. Kilise zaten büyük ihtimal orası. Çünkü hatta evet lan kilise bayağı orası. Baksanıza haç işareti var. Haç olduğuna göre başka ne olabilir ki? Gelin lan buraya. Şimdi pompalım var dedim. Ben ne dedim? Pompalım olursa hepinizi indiririm dedim. Başkanlıktan indiririm. Ne biçim konuşuyorum ben. Kardeş gel be, bir şey test edeceğim. Gel bir yaklaş yaklaş. Al lan bunu. Dur lan sıkamadım. Teşekkürler. Bakıyorum şurada bir zombi var. Küçük zombi mi? Aynen küçük zombi. Küçük zombilere karışmak istemiyorum. Ben bir bölümde, yok pardon bir seride küçücük bir tane hamam böceğini ölmüştüm. Neydi onun adı? Wasteland. Abi küçük hamam böceğini ölmüştüm ya. Unutamıyorum onu. Bura nedir? Aslında videoyu yavaştan bitirsek mi? Ee, sıradaki bölüm buraya gez gelmeyiz büyük ihtimal ama şu yatı merak ettim. O yata girmek için bir şeyler deneriz. Ee, kapı mapı koyarız. Bir şeyler yaparız yani girmek için sırf. Çünkü yani orada belli ki büyük, değerli bir şeyler olmalı diye düşünüyorum. Su altında kalmış ne de olsa. Bence yoktur da ben yine de merak ettim. Hem içerik çıkmış olur. Şöyle kendimi öldüreyim. Hatta öldürmeyeyim. Zombiler öldürsün beni. Hatta dur lan ev şurada. Yürüyerek gideyim ben. O sırada üç yüz abone olduk, onu söyleyeyim. üç yüz abone olduk bildiğiniz gibi. Ki bilmiyorsanız söylemiş olayım. Ee, üç yüz abone olmak benim hayalimdi açıkçası. Bu kadar. Yani ne diyeyim. üç yüz abone olduk. Yeah, üç yüz abone olduk. Hepinize bin liram vereyim. Ne diyeyim. Ki ben eskiden şöyle düşünüyordum. Neden bilmiyorum. Yani iki yüz takipçim varsa ya ben bunu da söylüyorum pardon. iki yüz takipçi olsa hepsi bana bir lira versin. Ki vermezler. Hiçbiriniz, hiçbiriniz bana bir lira vermezsiniz. Ya da verir misiniz? Bilmiyorum. Şu an bu kanala abone olup da hesabı, hesabını kullanmayan binlerce kişi tanıyorum. Mesela yani ben bu kanala ilk başladığımda e, benimle birlikte benimle birlikte daha önceden başlamış ve daha fazla abonesi olan kanallar vardı. Onlar üç yüz aboneydi. Ben de zaten o, o yüzden üç yüz abone olmak istiyordum. Çünkü neden yok yani üç yüz abone olmak istiyordum. Çünkü üç yüz aboneydi ve üç yüz abone olanlar daha böyle ünlü oluyordu o zamanlar.
Şu an en az ünlü olmanız için en az bir bin aboneye geçmeniz lazım. Her şey değişti yani, ne yapacak bir şey yok. Buradan nasıl geçeceğiz şimdi? Başka bir T N T ile falan mı? Yok ya, T N T kullanmayacağım bu sefer. Yüzerek gideyim. Hakikaten yüzerek gidebilir miyim? Giderim giderim. Evet. Evet. Atlıyorum. Yani mesela benim e, şu an şu an kanalını kapatmış bir sürü insan tanıyorum. Özellikle benim e, can yoldaşım. Neydi, neydi onun ismi? Mono muydu? Garip bir ismi vardı o kanalında. O benim can yoldaşımdı. Sonra gitti o ya. Kanalını kapatmak zorunda kaldı. Şöyle hemen geldik buraya. Tamam mı? Niye geldik ben de bilmiyorum. Evet, hiçbir şey toplamadık neredeyse bu bölüm. Şu çapayı da at. Ee, bu arada ben geçen bölüm demiştim ki tarla yapacağım. Hala yapmadım. Çünkü yapamadım. Yapmadım. Tam ya şuraya sıradaki bölümdeki yaparım. Öyle artık videoyu bitirelim. Hemen şöyle önü, ön kamerayı alalım ve videoyu bitirelim. Gelirsem. Şu an alamıyorum. Heh. Evet, hatta şöyle bir poz da vereyim. Öncelikle video izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Like atmayı, abone olmayı, unutmayın. Ee, sıradaki bölüm ya ata gideceğiz ya da şehre, o şehrin o bölümünü birazcık daha gezeriz. Belki eve de küçük eklemeler yaparız, ne bileyim. Bilmiyorum şu anlık yani. Buralara belki ben bölüm arası biraz ışıklandırırım, biraz da maden yaparım. Ki ne oluyor? Neyse. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın. Bay bay.